Selamlar arkadaşlar. Ben İlayda. Kanalımıza hoş geldiniz. Nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Ben çok çok iyiyim. Bugün bir değişiklik yapıp oyunları deneyelim istiyorum. Hani 1 lirada ne kadar veriyor ya da hani 1 lirada ne kadar katlıyor diye. Elimizde biraz çevirelim. Bakalım bize Zeus amcamız neler verecek. Bakalım verecek mi, vermeyecek mi? Şuraları böyle scatter atsan, hani kendiliğinden bir free spin versen çok iyi olur da işte. Tamam, tamam, hadi asanı kaldır. Güzel bir X de ver bize. Hadi ya, süpersin ya. Sesimi duydu Zeus amca. 1 lirada bakalım. Şansımız yaver gidecek mi? Nasıl olacak? Göreceğiz. Hadi ya, ver şuralara bir şeyler. Kur bağlantını. Hadi ya. İlayda'yı üzme. <laughs> Bakalım şans. Bir free spin alalım bakalım 100 TL'lik. Neler göreceğiz. Tamam. Haydi başlıyoruz şimdi. Bakalım ne kadar ödeyecek bize arkadaşlar Zeus amcamız. Tamam. Heh, çok güzel yerde X verdi. Gerçekten. Gerçekten bugün oynanabilir diye düşünüyorum yani. 1 lirada yapabileceği en iyi şeyi yaptığını düşünüyorum şu anda oyunun. Gates of Olympus'un. Süper, tamam. Boş geçirmiyor en azından yani. 1 lirada da olsa bir şekilde katlamaya çalışıyor. Bence gayet güzel. Oh oh bak. Yani benim hoşuma gitti. Bir de oyun içinde oyun versen nasıl güzel olur ya. Var ya, tadından yenmez. Verdi. <laughs> O ne demekti? O ne demek? Heh, tamam, çok güzel, çok güzel. Sarılardan da ver. Sarılardan da at biraz. Heh, yüzüklerimizi de aldık. Tamam. Bence çok güzel bir başlangıç oldu. Kenarda 11x var, 4x var ve 5x var arkadaşlar. Totalde 20x ile çarptı. Bence gayet çok güzel de katladığını düşünüyorum yani. Yani deneyeceğiz işte, 1 lira da veriyor mu vermiyor mu? Ne yapıyor, ne ediyor? Kandırıyor mu bizi? Totalde 20x'imiz var. 2x ve 5x daha verdi. 27x ile çarptı. Gayet güzel. Çok da güzel bence.
Tamam. Tamam, bir X verseydim. Tamam. Niye böyle yerlerde veriyorsun ki, onu da anlamadım. Neyse, ben 357 TL yaptı yani 100 TL'ye. Bence gayet güzel. Ben bir free spin daha alacağım yine dediğim gibi. Deniyorum şu an ya. Bakalım 1 lirada neler yapıyor, ne yapıyor. Bir görelim bakalım Zeus'umuzu. Tamam. Totalle çarpanımız yok. Hadi kaldır asanı, yap bir güzellik. Yanlış yerde duydun sesimi. <laughs> Kupalarımız tamam. Tamam, güzel verdi bence. Tamam, çok iyi. Şu an totalde 4x'imiz var. Hadi bir x daha at. Kaldır o güzel asanı. <laughs> Boş geçirme. Boş geçirme. Tamam, çok güzel. Çok güzel yerde verdiğini. Süpersin. Zeus amca, sen süpersin. Bence Gates of Olympus bugün dağıtıyor ya. Para dağıtıyor. <laughs> Ama 1 lirada yapabileceği en güzel şeyi yaptı bence az önce. <laughs> Çok da zorlamamak gerekiyor adamcağızı da. <laughs> Tamam. Bence dediğim gibi gayet güzel ilerliyor. 1 lirada dediğim gibi yapabileceği en iyi şeyi yaptı bu oyun. Yanlış yerlerde veriyorsun. Şeker dede, yanlış yerlerde veriyorsun. X'i. Heh. Ver, aferin. Şimdi ver ya. Salla bir tane daha. Bir tane daha verseydin. Tamam İlayda ya. Gözün doysun. Sensational. Bence de sensational. Devam ediyoruz. Tamam. Bir tane X sallasaydın ya. Burada değil yahu. Sen de beni duyuyorsun. Yanlış yerlerde duyuyorsun. Ya da ben yanlış yerde <laughs> söylüyorum. Vallahi size bir şey söyleyeyim mi arkadaşlar? Çok güzel. 1 TL'de gerçekten bu oyunun kapasitesini ölçmüş olduk. Yani verici bir oyun. Ha, mutlaka alıcı da ama verici bir oyun. Bunu burada keselim bugün. Fazla da zorlamayalım şansımızı. Çünkü dediğim gibi hani denemek istiyorum. Şimdi farklı oyunlarda da deneyeceğim. 100 TL'de işte 1 TL'de ne kadar veriyor? Hani bakalım o oyunun standartı nedir yani? Ne kadar kazandırıyordur? Bu şekilde denemek istedim. Şimdi bundan sonra bir de bir Sweet Bonanza'yı deneyeceğim. Bakayım o ne yapacak, zorlayacak mı? Çünkü Zeus dayı çok da bizi zorlamadı yani, öyle düşünüyorum. Neyse arkadaşlar, beni izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum.
Diğer oyunlarda görüşmek üzere. Kanala abone olmayı, bildirimleri açmayı ve yorum yapmayı unutmayın. Sizleri çok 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 seviyorum. Kendinize çok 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 iyi bakın. Hoşça kalın.